Türkiye'nin bir numarası Number One T V ekranlarında işte. Number One T V... Ah! Düştü. Aman tanrım. Number One T V ekranlarında Stars On devam ediyor. Aydan burada. Aydancığım bunlar düştü de ben bunları sana sürpriz yapıp böyle kafandan aşağı doğru atacaktım. <laughs> Müsaadenle bir toplayayım.
<laughs>
Toplayayım. Ben daha önce hiç böyle bir albüm görmedim.
Tanrım, fotoğraflarım yerlerde.
Türkiye'de bir ilk mi yoksa bu? Arkadaşlar bakın albümün e, tanıtımlarında şarkıların yazdığı isimler ve şarkıların isimleri var ve e, şarkıların sözlerini içerdiği biliyorsunuz böyle hani küçük bir booklet olur değil mi?
Evet.
O bookletin yerinde böyle efendime söyleyeyim e, kağıtlar var, tek tek kağıtlar var.
Tek tek.
Keyifli olmuş ama böyle de çok güzel.
Evet.
Ve üzerinde de Aydan'ın fotoğrafları var yahu bak.
Şimdi biz aslında şunu düşünerek onu yaptık.
Hemen böyle koyuyorum buraya.
<laughs> Şimdi tabii seven ve destekleyen özellikle fan club'ımdaki herkese çok teşekkür ediyorum.
Vay güzel durdu.
Bir sürü arkadaşım ama ilk etapta aklıma gelen ve bu yolun en başından beri yanımda olan Belçika'da Kemal'e, Gizem'e, Işıl'a, hepsine e, hakikaten çok sevgilerimi Gizem'e gönderiyorum.
Belçika'dan Kemal. Gizemciğim.
Eda'ya ve bir sürü hepsine, tüm fan club, Aydan Kaya fan club'ı.
Eda sevgiler.
Bunu bu şekilde yapmamızın tek amacı aslında.
Bunlar seni bayağı da takip eden kişiler galiba değil mi?
Şimdi evet, evet.
Hani iki bin üç, iki bin üç senesinden beri falan.
Tabii. Şimdi albümdeki fotoğrafları biliyorsun hani hiçbir şekilde değerlendiremeyiz, kullanamayız. O kitapçığı sadece okuruz ve geçeriz. Ama bunları sevenler, değer verenler bu şekilde de hani evlerinde <laughs> gerçekten bu şekilde, bu görmüş olduğunuz şekilde, bu elimde gördüğünüz albümün içinden çıkan fotoğrafları anda böyle çıkar.
Yapıştırabilirler. <laughs> Bu şekilde. Evet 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 aynısı gibi. <laughs> Plazma T V'ye böyle koyun. Hiçbir şey göremeyin. Bak.
Bir de şu var, yok şaka bir yana hakikaten hani bir tane fotoğrafını sevdiğin sanatçının istersin ya odanda bir yerinde olsun.
<laughs> sekiz yüz seksen iki ekran. Kartpostal özellikle olabilir.
Buradan beğendikleri bir fotoğrafı gerçekten böyle bir şey de yapabilirler diye düşünerek e, o mantıklı yapılmış bir şeydi ve şurası çok enteresandır bu albümün.
Bunlar da benziyor. Şurada çok güzel.
Onu da göstermek istiyorum.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Şurada bir cep var efendim, bu cepten çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir peçeli gibi bir durum var.
He.
Çünkü bizim albümümüzde Aşk Çıkmazı isimli bir şarkımız var. Ve Orta Doğu'nun gerçekten çok değerli sanatçılarından biri Elisa'nın bir şarkısıydı bu. Biz Türkçe sözler yazdık buna. Özgür Gökberi imzalı bir şarkıdır bu.
He, orada ona bir gönderme yapıyorsun yani. Peçeli.
Evet, yani hani onlara da böyle hoşluk olsun diye düşünüp şöyle bir şey yaptık.
Ha, anladım. He, güzel. Güzel. Alkışlar.
Umarız iyi olmuştur diye düşünüyoruz efendim.
Orta Doğu'ya da sevgiler. İran'dan izleniyormuşuz. Çok teşekkürler bu arada.
Ay İran'a evet sevgiler. Benim e, köken bizim biraz İran'a dayandığı için.
Öyle mi?
Evet.
Oo, Acem, Acem değil mi?
<laughs> Acem.
İranlı kızlar da e, çok güzel olur.
Efendim. Mersi.
Ya. <laughs> Direkt kızları söylüyor.
Bunda da bir kızlar durumu yalnız bilmiyorum.
<clears throat> Hep ya. Vallahi.
Yönetmenim nasıl olacak? Hani buraya kızları dizelim şeklinde.
Tabii tabii ben Sultans of the Dance gelecekti buraya. Bütün kızları istediğim için gelemediler. Tabii erkekler gelmesin, kızlar gelsin sadece dedim. beş yüz otuz beş kişi mi? Onlar kaç kişi?
Yalnız onlar da sana hoşluk yapıp bütün erkekleri yolluyorlarmış.
<laughs> Hepsi gelsin.
Dazlakları falan vardır ya böyle iri yarı mesela. Onur bizi çağırmışsın şekerim şeklinde.
<clears throat> Eyvah. Bütün tüylerim diken diken oldum ya.
<laughs> Tiken tiken oldum ben.
Beni ortaya alıyorlarmış halaya. Hadi bakalım Onur, hadi sen de halaya diye. Keşke gelseler ya, isterim.
O halaydan çok başka bir şeye benzedi Onur.
Bu halaya benzemedi de ben de işte bilmiyorum ya nasıl halay çekileceğini.
Baba.
O yüzden yapamıyorum.
Ben sana öğretirim biraz sonra.
Peki. Biraz sonra o zaman halay da çekeceğiz burada.
Peki.
Davul da zurna da olacak. O zaman şimdi <clears throat> başka bir videomuza devam edelim. Can bana Facebook'tan da yazıyorsun. Te- teşekkür ederim. Çok sağ ol. Arkadaşınla beraber izliyormuşsun. E, Can Altuğlu parçanın ismi e, ne yazmışız buraya? My Body.
Body.
Wow.
My body.
Güzel parça ya. İzleyelim, hemen ardından buradayız.